Hadi hayırlısıyla bir tane daha söktük bakalım. Nerede o?
Yani şu. Görüyorum abi.
Tam şurada bak. Rüzgar basıyor hayvanı arkaya doğru. Bak binaların arkasına doğru basıyor. Eyvah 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 eyvah. Çok rüzgar çıktı. Vallahi çok rüzgar var. Bu kuş kendini teke aldı ama inşallah atmacadan yükseldi bir de bak. Şöyle pırpır yapalım da. YouTube çekiyorum, haberiniz olsun. <laughs> Gençler de bizim böyle ziyaretimize gelmiş. Senin ismi neydi kanki?
İlyas.
İlyas mı?
Aynen.
İlyas senin neydi?
Ayberk.
Gençler bize lazım abi. Sende şimdi kaç tane kuş var?
4 tane.
4 tane. Niye o kadar az?
Az daha iyidir abi.
Niye?
Topluluktan iyidir.
Ya doğru, az iyi de o kadar da az olmaz. Bir 4-5 tane uçanın olması lazım.
Getireceğim yani şimdi Diyarbakır'dan gelecek.
Ha.
Onları bekliyorum.
İyi, iyi kuşlardan getir bari.
Getireceğim.
Sana bir tane erkek hediye edebilirim. Gerçek söylüyorum bak. Damızlık yapacaksın. Tepeli çakmaklı. Altından beyaz da geliyor. Ama kuştan yavru alıp uçurmazsan bozuşuruz seninle. Damızlık yapacaksın.
Ben devam ediyorum.
Nerede bizim kuş? Oo,
Dedim oradan bakın 3 metre yapıyor.
bana da her gün arıyor beni. Yok 60 metre oynuyor kuşum. Yok 70 metre oynuyor kuşum.
Yok be abi. Gerekli var orada.
Millet sanki ona inanacak zannediyor değil mi?
Vallahi böyle. Biz görüyoruz yani, gördüğümüze bakıyoruz.
Ya bu hayal peşinde. Ya çoğu kuşçu maalesef bizim öyle. Gözünle gördüğüne değil de hep duyduklarına şey yapıyorlar, inanıyorlar.
Vallahi.
Halbuki büyük emek veriyorlar. Bak kuş geziyor.
Bak ya rüzgar.
Vallahi rüzgar dindi galiba. Pırıltı yapacağım ona şimdi.
Yok. Yine oradan vuruyor.
Sen şimdi çalışıyor musun?
Ben mi? Yok abi çalışmıyorum.
Çalış ya artık.
Çalışırdım ben, yeni çıktım.
He.
Ramazan diye kapattılar.
Şey gıda işi mi? Yemek işi mi?
Yemek işi.
Hangi neredeydi?
Pilavcı baba var ya şurada.
He.
Adliyenin orada.
Şeye girsene. Senin yaş kaç? Sigorta 16 mı?
16.
Ya Fort'a sokardım seni. Aşçı yardımcısı olarak aşçılığı öğrenirsin. Büyük mutfak. 3 vardiya 8 saat servis buradan alıp gidiyor.
Vallahi güzel abi.
16. Ben bir sorayım, yaşın tutuyorsa alırlar seni.
Sıkıntı yok.
Gerçi 18 mi olması lazım fabrikada?
18 yani.
Karşıdan geliyor.
İzin verse buraya oynayacak ha.
İnşallah geliyor bakalım hadi. Alçalttık biraz. Takla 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 takla. Hala takla vuruyor. Bak oradan geliyor inşallah. Hadi bakalım. Geldi bak. Bu değil mi? Ha, arkada arkada. Evet arkada. Yok. Hayvan gelmeye çalışıyor ama kuşları kaldırdık yine. Ne yapalım? Orada bak karşıda. Gördünüz mü? Geliyor bak. Vallahi kuşlara katılsın diye uğraşıyoruz işte. Bak geldi. İnecek ama bu sefer ya. Hadi bakalım. Geldi alçaldı bak. Bizimki hala yukarıda abi ya. Akıllanmadı, hala geziyor. Bak yukarıda hala. Kuşların tepesinde geziyor.
Geldi.
Ya kapattı kendini. Geldi. Ah ah hadi geldi. Aferin aferin gel gel. Gel. Aferin aferin. Aferin aferin. Bak nasıl takla ata ata inecek şimdi buraya. Ağaçtan oraya düşmesin de rüzgar basıyor bak kuşu ya. Heh, geliyor şimdi.
Evde oluyor ama ben şöyle.
Şundan bir pırıltı vereyim de. Bu tarafa gelemiyor bir türlü. Şimdi gelir inşallah. Hadi bakalım. Şunlar insin. Ha bunlar iniyor. Nerede o? Arkada ha. Oralara bir yere düşecek ha. Dur bakın bu tarafa getirmeye çalışayım onu. Düşüyor lan. <clears throat> Yok düşmedi. Yolda. Yolun orada. Ha gitti oraya. Tüh senin be. Yok düşecek oraya da.
Benim için geri geri geri.
Çıkamıyor ki oradan bu tarafa. Düştü galiba. Şuraya bir yere düştü. Parkın oralara bir yere düştü.
Bu park mı?
Şu tarafta.
Ha,
Dur bakayım çıkmazsa demek. Heh, soru var.
Çok zıpladı ama bir oynasa var ya.
Ya oynuyordu da şu an böyle bir kızıştı. Eş istiyor. Kullanıyorsun. Geldi bak. Daha dönsün. Gelecek şimdi. Hadi. Oradan gelebilir.
Öyle yani.
Geldi. İn hadi. Ha şimdi iner. İn bakayım. <laughs> Allah alıyor. Bak. Böyle atardı. Ondan sonra damızlık oldu yani.
Yurt dışına gideceğim o yüzden tanıdıklar alsın diyorum. Hani yabancıya gitmesin. Satış boş. Boş kuşlarla niye yem vereceksin? Kendimi yormam ki o kadar. Ondan sonra Polonya'ya.
Gezme mi gidiyorsun?
Çalışacağım. Gözlü çocuklarım olsun istiyorum. Abi oraya gideceksin. Yoruldu ya, ağzını açtı. Takla yattığını bile çekemedik. Hadi. Geliyor lan. Ulan ne zor bunu indirmek ya. Hadi gel işte de. Bak. Gel, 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 gel. Ağaca düşme, ağaca düşme. Gel. <laughs> Çuval gibi düştü lan yere. Vallahi. Lan ne kuşmuş ya. Bak şu iki dumanlı tepelik size kardeş. Vallahi billahi ya. <laughs> Acayip bir şey ya. Yordu bizi, çok yordu. Şerefsiz, namussuz. Baksana şuna. Vay anasını. Emmoğlu bak bunları böyle zıplat. Yoksa bunlar yatacak, bir daha uçamayacak bunlar. Bak. Emmoğlu kümesin kapısından çıkarana kadar canım çıkıyor. Çıkmıyorlar kümesten. Kümesin kapı geniş olsa ben uçuracağım da. Bak her gün bir tur uçursan bunlar şimdiye kadar gökyüzünde geziyordu. Anahtarı da bıraktım oraya. Cebimde kalmış. Dün burası kalabalıktı. Yarışmaya kuş uçurduk ya. Emmoğlu bak uçmayı unutmuşlar. Geç kalmış bunlar. Bak bir tane daha dumanlı getirdim sana. Ha bak o da burada. O da yeni çıktı kümesten. Bunları uçur emmoğlu. Bak bunu da at gitsin. Ölecek bu. Kafayı. Bu yavruları da böyle yeni getirdim. 3 tane dumanlı var. Mavimiz var. Arap var.
Öyle zıplatıyorum yavaş yavaş. Öğrenecekler. Uçmayı öğrenecekler. Aha. Yavaş yavaş uçacaklar. Böyle minik minik küçük küçük. Yavaş yavaş uçacaklar. Bu yavru biraz yanık. Evet, böyle bir grup yavrumuz var. Beyazdan çıkma, dumanlı var. Miskilerden ve dumanların kırıkları var. Arap zaten çikolatalarla Arap'tan çıkma. Bak, mavi olan çok hevesli. Dumanlı da öyle. Ufak ufak zıplatıyorum işte. Hayırlısı bakalım. Bundan önceki kafile söküldü. Teke düşenler var. Şimdi sıra bunlarda. İki seyis baş edebileceksek ne mutlu bize. İki seyis. Bunları böyle. Şu pullu olan beyazla ballıdan çıkma. Bu da dumanlılardan çıkma. Bir de dumanlı miskiden çıkma var bir tane.